Mutluluğum. Gülmekle ilgili duygu şudur. Ah çok güldük, başımıza bir şey gelmesin. Bunu kırdım ben ya. Böyle bir şey vardı eskiden. Ben çok güldük, başımıza bir şey gelmesin. Şimdi burada gülen bazı kişiler hep otoparktaki arabanın durumunu düşünüyor. Hani böyle gülüyoruz ama kelebek camından girmesinler.
Cem Yılmaz'ın yine o harika tespitlerinden bir tanesi. Komik ama bir o kadar da trajik değil mi? O sahnede güldüğümüz şey aslında Cem Yılmaz'ın şakası değil. Güldüğümüz şey kendi trajedimiz. Çünkü o kelebek camından girecek hırsız korkusunu tanıyorsun. Ne zaman içten bir kahkaha atsan, ne zaman oh be hayat ne güzel desen, hemen ardından zihninin o karanlık köşesinden fısıldayan o sesi duyuyorsun. Çok güldük. Kesin kötü bir şey olacak. Sanki evrenin elinde bir mutluluk kotası varmış da sen o kotayı aştığın an cezalandırılacakmışsın gibi. Sanki huzur, fırtınadan önceki o tekinsiz sessizlikmiş gibi. Buradasın çünkü işler yolunda gittiğinde panikliyorsun. Mutluluk kapını çaldığında onu bir misafir gibi değil, elinde haciz kağıdıyla gelen bir memur gibi karşılıyorsun. Ve o kelebek camı kırılmasın diye sen kendi ellerinde pencereleri kapatıp o güzelim evi havasız bırakıyorsun. Biliyorum, bu bir batıl inanç değil. Bu senin sinir sistemine kodlanmış, çocukluğundan kalma hatalı bir yazılım. Bugün Jung'un rehberliğinde o yazılımı bulacağız. Neden kendi mutluluğunu sabote ettiğini ve o içindeki felaket bekleyen nöbetçiyi nasıl terhis edeceğini konuşacağız. Hazırsan o kelebek camını artık açalım. Hiç dikkat ettin mi? Bazı insanlar sessizliğe tahammül edemez. Arka planda sürekli bir televizyon sesi, zihinde çözülmesi gereken bir kriz ya da cep telefonunda kaydırılması gereken o sonsuz akış olmak zorundadır. Çünkü sessizlik çöktüğünde, o gürültü sustuğunda, içeriden yükselen o açıklanamaz huzursuzlukla baş başa kalırlar. <sighs> Sanki bir şeyler eksiktir. Sanki hayat bir drama, bir mücadele, bir kaos olmadan akmıyordur. Eğer sen de hayatın sakinleştiği, her şeyin rayına oturduğu o nadir anlarda, midenin orta yerinde tarifsiz bir düğüm hissediyorsan, göğsünde nedeni belirsiz bir sıkışma başlıyorsa, bil ki yalnız değilsin.
Bu yaşadığın şeyin psikolojide bir adı var. Cherophobia, yani mutluluk korkusu. Ama bu, gülmekten ya da eğlenmekten korkmak demek değildir. Bu, mutluluğun bir bedeli olduğuna inanmaktır. Zihnin o Cem Yılmaz skecindeki gibi şartlanmıştır. Şu an gülüyorum ama evren bunun faturasını birazdan kesecek. Bu yüzden daha fatura gelmeden sen kendi neşeni kesersin. Çok güldük yeter artık diyerek ciddileşirsin. Bu kadar rahatlık hayra alamet değil diyerek kendine dert ararsın. Peki neden? Neden insan kendine iyi gelen şeyden kaçar? Cevap, senin sinir sisteminin normallerinde gizli. Hayatını bir oda gibi düşün ve bu odanın duvarında görünmez bir termostat asılı. Biz buna mutluluk termostatı diyoruz. Çocukluğunda geçtiğin o zorlu yollarda, yaşadığın o stresli dönemlerde bu termostatın ayarı belli bir dereceye sabitlendi. Belki senin için normal olan hafif bir kaygı haliydi. Belki sürekli tetikte olma, bir tehlike bekleme haliydi. Senin konfor alanın aslında senin stres alanındı. Ve şimdi, yetişkin hayatında ne zaman başına güzel bir şey gelse, ne zaman o termostatın derecesi o alışık olduğun seviyenin üzerine çıksa, içindeki o gizli alarm sistemi devreye giriyor. Bilinç dışın paniğe kapılıyor. Dikkat, burası çok sıcak, burası çok huzurlu. Bu bizim bildiğimiz bir yer değil, hemen soğutmalıyız. Ve sen, farkında bile olmadan o güzel giden ilişkiyi sebepsiz bir kıskançlık kriziyle soğutuyorsun. Kazandığın o başarıyı zaten şanstı, ben bunu hak etmedim diyerek değersizleştiriyorsun. O huzurlu pazar sabahını zihnindeki eski, tozlu defterleri açıp kendine eziyet ederek zehir ediyorsun. Amacın mutsuz olmak değil, amacın o tanıdık, o bildik, güvenli alana geri dönmek. Çünkü insan zihni için tanıdık olan cehennem, bilinmedik bir cennetten daha güvenlidir. Senin sinir sistemin kaosa, strese, o adrenalin ve kortizol kokteyline bağımlı hale gelmiş olabilir. Huzur, senin için yabancı madde gibidir. Ve bünye, yabancı maddeyi dışarı atmak için savaşır. İşte o anlamsız kavgaların, o yersiz endişelerin, o kendi kendini sabote etme hallerin, hepsi aslında o termostatı düşürüp seni o bildiğin, o alıştığın gri bulutların altına geri çekme çabasıdır. Ama korkma, termostat ayarlanabilir bir cihazdır. Sadece önce o cihazın yerini bulmamız gerekiyor.
İnsan ruhunun o derin, o karanlık ormanlarında gezerken, Carl Jung çok tuhaf bir şeyi fark etmişti. Biz genellikle gölgemizden, yani içimizdeki o karanlık taraftan korkarız, değil mi? Öfkemizden, kıskançlığımızdan, bencilliğimizden kaçarız. Ama Jung, insanı asıl dehşete düşüren şeyin karanlığı değil, ışığı olduğunu söylemişti. Evet, yanlış duymadın. Biz çoğu zaman kendi potansiyelimizden, kendi güzelliğimizden ve hak ettiğimiz o büyük mutluluktan bir canavardan kaçar gibi kaçarız. Buna psikolojide altın gölge denir. Çünkü o ışığı sahiplenmek, ben mutluyum diyebilmek, ben başardım diyebilmek, muazzam bir cesaret ister. Düşün bir kere. Eğer mutsuzsan, eğer kurbansan, eğer işleri ters giden o zavallı kişiysen, kimse senden bir şey beklemez. Başarısızlığın bir bahanesi vardır. Kaderim böyle, şansım yok. Bu acı verici ama konforlu bir sığınaktır. Ama ya mutluysan, ya işler yolundaysa, artık saklanacak bir yerin kalmaz. Sahne ışıkları üzerindedir. Ve sahneye çıkan herkes eleştirilme, düşme ya da o alkışın bir gün kesilmesi riskiyle yüzleşmek zorundadır. İşte içindeki o sabotajcı seni o sahneye çıkmaktan korumaya çalışır. Sana fısıldar. Şimdi çok yüksektesin. Düşersen canın çok yanar. Gel biz en iyisi o güvenli çukura geri inelim. Orada düşme riski yok çünkü zaten yerdesin. Bu yüzden o harika giden ilişkiyi daha hiçbir sorun yokken sen bozarsın. Bilinç dışın şöyle bir hesap yapar. Beni eninde sonunda terk edecek. O beni hazırlıksız yakalamadan, kontrol bendeyken ben bu işi bitireyim. Beni kovmadan ben istifa edeyim. Hayallerim yıkılmadan ben hayal kurmaktan vazgeçeyim. Bu acıklı bir kontrol illüzyonudur. Belirsizliğin verdiği o korkunç gerginliği yaşamaktansa, kesinleşmiş bir mutsuzluğu tercih edersin. Kendi inşa ettiğin binayı bir deprem yıkar mı korkusuyla beklemektense, balyozu eline alır ve temeline ilk darbeyi sen vurursun. En azından ben yaptım dersin. En azından ne zaman yıkılacağını sen seçmiş olursun. Ama Jung bize şunu hatırlatır. Hayatın belirsizliğinden kaçmak için ördüğün o duvarlar seni felaketten korumaz. Sadece içeriye güneş girmesini engeller. O sabotajcı seni yaralanmaktan koruduğunu sanırken aslında seni yaşamaktan alıkoyar.
Peki ama neden? Neden insan kendine bir düşmanının bile yapmayacağı bu kötülüğü yapar? Neden o içindeki ses, elinde sürekli bir ceza makbuzuyla peşinden koşar ve en güzel anında sen bunu hak etmiyorsun diye bağırır? Cevap, çoğu zaman senin bile unuttuğun o çok eski, o tozlu bir sadakat anlaşmasında gizlidir. Biraz geriye. O çocukluk evinin salonuna gidelim. Belki hayatın yükü altında ezilmiş, yüzü hiç gülmeyen bir babayla büyüdün. Ya da sürekli fedakarlık yapan, kendi için hiç yaşamamış, gözleri hep nemli bir anneyle. Bir çocuk için tanrısı olarak gördüğü ebeveyninin acı çekmesi, dünyanın en ağır yüküdür. Ve o çocuk kalbi, o saf masumiyette kendine acımasız, gizli bir kural koyar. Onlar mutsuzken benim mutlu olmaya hakkım yok. Eğer evde hüzünlü bir hava varken sen odanda kahkaha atarsan, o kahkaha boğazına dizilir. Kendini bir hain gibi hissedersin. İşte biz buna hayatta kalanın suçluluğu diyoruz. Sanki bir gemi batmış, ailen, sevdiklerin o fırtınalı denizde çırpınıyor. Ama sen bir şekilde kurtulmuşsun, kıyıya çıkmışsın. O kıyıda güneşin tadını çıkarmak, derin bir nefes almak yerine o suçluluk duygusuyla kendini tekrar suya atıyorsun. Sırf onlarla eşitlenmek için. Sırf onları o karanlık suda yalnız bırakmamak için. Yetişkinliğinde bugün yaşadığın o sabotaj da tam olarak budur. Kardeşin maddi sıkıntı çekerken kazandığın parayı harcayamamanın nedeni budur. En yakın arkadaşın yalnızken kendi mutlu ilişkini saklama gereği duymanın nedeni budur. Bilinç dışın sanıyor ki, eğer sen de onlar gibi acı çekersen, onlara olan sevgini, onlara olan sadakatini kanıtlamış olacaksın. Mutluluk senin için bir ihanet belgesidir. Bu yüzden o içindeki yargıç kürsüye çıkar ve tokmağını vurur. Annen mutsuzken mutlu olduğun için suçlusun. Cezan bu mutluluğu bozmak. Ve sen o sadık çocuk başını eğer ve bu cezayı infaz edersin. Ama sana acı, ama özgürleştirici bir gerçeği söylemek zorundayım. Senin mutsuzluğun onları iyileştirmiyor. Senin o karanlık kuyuda onlarla birlikte beklemen onlara bir ip uzatmıyor. Bu sadakat dışarıdan asil görünse de aslında seni de onları da aşağı çeken zehirli bir bağdır. Çünkü kurban psikolojisi bulaşıcıdır. Ve sen geçmişin hayaletlerine ayıp olmasın diye kendi geleceğini kurban ediyorsun.
Peki, şimdi ne yapacağız? Yıllardır süregelen bu otomatik pilotu, bu kendi kendini sabote etme yazılımını nasıl devre dışı bırakacağız? Çoğumuzun yaptığı hata şudur. Mutlu olmaya çalışırız. Kendimizi neşeli olmaya zorlarız. Ama çözüm bu değil. Çözüm gaza basmak değil. Ayağını frenden yavaşça çekmektir. Çünkü senin sorunun mutluluğu bulamamak değil. Senin sorunun bulduğun mutluluğa tahammül edememek. Sinir sistemin için huzur yoğun bir elektrik akımı gibi geliyor ve sigortalar atıyor. Bu yüzden o termostatın ayarını bir gecede en sona getiremezsin. Bu sistemi şoka sokar ve daha büyük bir panikle geri çekilirsin. Bunun yerine küçük dozlarla milim milim ilerleyeceğiz. Buna mutluluğa alan açmak diyoruz. Bir sonraki sefer hayatında güzel, küçücük bir şey olduğunda, belki sadece güzel bir kahve içerken, belki bir arkadaşınla gülüşürken, o tanıdık huzursuzluk geldiğinde, o şimdi bunu bozmalıyım dürtüsü, o kesin kötü bir şey olacak sesi yükseldiğinde, dur. Hiçbir şey yapma. O an, zihnin için en zor eylem hareketsiz kalmaktır. Çünkü o panikle hemen bir sorun çıkarmak, birini arayıp tartışmak ya da kendini kötü hissettirecek bir haber okumak ister. Sadece derin bir nefes al ve o huzursuzlukla yan yana otur. Ona savaş açma, onu kovmaya çalışma. Sadece ona bir misafir gibi yer göster. Kendine şefkatle şunu söyle. Seni görüyorum. Şu an korkuyorsun. Bu sessizlik sana tekinsiz geliyor. Ama şu an güvendeyiz. Bir tehlike yok. Sadece kahve içiyoruz. Bunu yaptığında, o duygudan kaçmak yerine onun içinden geçtiğinde beynine yeni bir sinyal gönderirsin. Bak, mutluyum ve ölmedim. Huzurluyum ve dünya yıkılmadı. Bunu her tekrarladığında o mutluluk termostatının ayarı milim milim yukarı çıkacak. Kapasiten artacak. Ve o en önemli gerçeği fark edeceksin. Senin ışığın kimseyi kör etmez. Tam tersine, eğer sen iyileşirsen, eğer sen o kurban rolünden çıkıp kendi hikayenin kahramanı olursan, o çok sevdiğin, o geride bırakmaktan korktuğun insanlar için de bir umut olursun.
Karanlıkta bekleyerek kimseye yardım edemezsin. Ama bir fener olursan belki onlar da yolu bulabilir. O yüzden bugün o kelebek camını kapatma. Bırak içeri rüzgar girsin. Bırak güneş girsin. Ve o korkunç ses fısıldadığında ona sadece gülümse ve de ki, sorun yok. Bu sefer hikayenin sonu farklı bitecek.